Evet, şimdi koleksiyonlarda örnek koleksiyon olarak ArrayList'i ele alacağız. ArrayList koleksiyonu e, esasında bizim onlarca koleksiyonumuz var. Yani bunu herhangi bir kitaptan ya da internetteki makalelerden de görebilirsiniz. Koleksiyonlar diye girdiğinizde göreceksiniz ki birçok koleksiyon var. Bu koleksiyonlar arasından ilkidir diyebiliriz. Peki neye göre ilk? Şöyle düşünün arkadaşlar, dizilerdeki sınırlılıklardan kurtulmak için koleksiyonlar oluşturuyoruz ya. Bu ilk oluşturulan koleksiyon gibi düşünebilirsiniz. Haliyle kendine göre sınırlılıkları da olacak. Yani bir acemilik süreci gibi düşünebilirsiniz. Bu sınırlılıklardan dolayı başka koleksiyonların da çıkışına sebep olacak bir koleksiyon. Hani evrimsel açıdan bir geçiş süreci gibi düşünebiliriz. Tamam. E tabii ki de yani ben metafor yapıyorum. Yani olayı daha iyi anlayabilmemiz için yorumluyorum. E, süreç böyle de olmayabilir. Tarihsel gelişimi bambaşka bir şekilde de olabilir. Ama bu şekilde düşünmemiz inanın ki yazılımsal açıdan herhangi bir zarara mahal vermeyecek. Tamam. Bizi destekleyici düşünce tarzını sizlere benimsetmeye çalışıyorum. Velhasıl şimdi ArrayList dediğimiz koleksiyon dizilerdeki sınırlılıkları tam olarak yüzde yüz kaldıran, onları atan bir koleksiyondur. Verisel çalışmalarda kullanıyoruz. Yani diğer koleksiyonlardan ve dizilerden bu amaçta hiçbir farkı yok. Sadece dediğim gibi koleksiyonların ilkidir diyebiliriz. Şimdi biz bunu ele alırken hangi açılardan ele, al- ele alacağız? Bir kere ArrayList koleksiyonunun tanımlamasını ele alacağız ki bu bizim için ArrayList'ten öte bir koleksiyon yapılanmasının nasıl tanımlandığına atıfta bulunacağımız bir başlık. E, benzer mantıkla tanımlanmış koleksiyonun nasıl değer aldığını, nasıl değer atandığını da inceleyeceğiz. Tabii ki de burada ben hani bir koleksiyon edasıyla gene olayı değerlendirmeye çalışacağım. Evet, koleksiyonlardan değer okuma işlemlerinin nasıl yapıldığını vesaire bunları inceliyor olacağız. Ondan sonra şu üç başlık arkadaşlar bizim için, hatta şu iki başlık ArrayList'e özel başlıktır. Şu ise bütün koleksiyon yapılanmalarında olan, hatta bizim dizilerde bile olup da ismini ben size söylemediğim bir başlık olarak değerlendireceğiz. Bunu da ne olduğunu hatırlayacaksınız. Tamam. Şimdi ArrayList dediğimiz yapılanma, tekrardan özet olarak söylüyorum ki koleksiyonlara geçişlerde ilk ara geçiş örneği olarak ele alacağımız bir koleksiyondur. Biz bu serimizde sadece ArrayList'i ele alacağız. Bundan sonra Object Oriented'da ve Object Oriented'dan sonraki yapılanmalarda gelişmiş koleksiyonların hepsini e, tam teferruatlı algoritmalarına değinerek artış kapasitelerinin davranışlarına kadar her şeyini ele alarak inceliyor olacağız. Burada şimdilik bu kadarını öğreneceğiz. Bundan sonra başka konularımızdan devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde ArrayList koleksiyonu tanımlamayla devam edelim. Görüşmek üzere diyorum.